Kandillerde oruç tutmayla ilgili dini bir gereklilik var mıdır?
Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Şaban'ın ortasında Berat gecesi, yani bizim bildiğimiz, ibadet ediniz, oruç tutunuz. Allah o gece güneşin batmasıyla dünya semasına rahmeti ile tecelli eder ve fecir doğana kadar yok mu benden af isteyen, af edeyim. Yok mu benden rızık isteyen, ona rızık vereyim. Yok mu bir musibete uğrayan, ona afiyet vereyim. Yok mu başka bir sıkıntısı olan diye nida ettirir ve bu iş ta sabahın şafağına kadar böylelikle devam eder. Diğer taraftan Hazreti Peygamber Zilhicce'nin ilk 9 günü, pazartesi ve perşembe günleri, Aşure ve Arefe günü oruç tutar. Pazartesi orucunu soranlara bugün benim doğduğum, peygamber olarak gönderildiğim ve Kur'an'ın bana vahyedildiği gündür diye cevap vermiştir. Bu ve benzeri rivayetlere dayanarak bazı İslam alimleri dini açıdan faziletli sayılan diğer gün ve gecelerin ibadetle ihyasının müstehap olacağını, peygamberin emrini bizzat fiili olarak hayata yansıtmak olacağı noktasında tavsiyede bulunmuşlardır. Farz değildir ancak Resul'e ittiba buradan geçtiğini zikretmişlerdir.